İstiklal Savaşı'nda Denizciler, yazan Emrullah Nutku, seslendiren Mustafa Gürler. Aydın Reis Gambotu Trabzon'da İngiliz donanmasının sıkı kontrolü altındaydı. İngiliz muhripleri geminin seyir jurnalını tetkik etmek bahanesiyle çok defa Trabzon'a gelmişler ve her seferinde Gambot'a bir subay göndererek İstanbul'a avdetini tavsiye ve telkin etmişlerdi. İki tane 47 milimlik toptan başka bütün silahları çıkarılmış olan bu küçük gambottan ne istiyorlardı? Savaş kudreti bakımından hiçbir kıymeti olmayan Aydın Reis'in bu sularda kalmasından neden bu kadar korkuyorlardı? Yoksa bu gemideki cesur Türk denizcilerinin niyetlerini mi öğrenmişlerdi? Onların kendi hareketlerini de kontrol edecek kadar cüretkar olduklarına tahammül edemiyorlar mıydı? Vazife ve mesuliyet duygusunu bu derece ileri götürmüş olan bu çelimsiz geminin acaba bir gün milli savaşa katılmasından mı endişe duyuluyordu? Çünkü 10 Aralık 1919 akşamı Aydın Reis komutanı Trabzon mevki kumandanından gizli bir emir almıştı. Bu emirde bir İngiliz muhribinin Sürmene sahillerine hüviyeti meçhul kimseleri çıkardığı anlatılıyor, buna mani olması bildiriliyordu. Aydın Reis komutanı bu emre itaat etmişti, ancak bu emri verenlerin denizci olmadıkları belliydi. 450 tonluk 7 mil süratinde ve sadece 47 milimetrelik iki toptan başka silah olmayan bu ahşap gambotun 1000 tona yakın 35 mil süratinde iki tane 100 milimlik ve 4 tane 75'lik topları ve ayrıca 4 tane 500 milimetrelik torpido silahları bulunan bu demirden muhribe nasıl mani olabileceği, ne yapabileceği hesaba katılmamış olsa gerekti. Buna rağmen ertesi sabah erkenden Rize'den hareketle Sürmene'ye vardı. Sahile yakın bir yerde demirlemiş olan İngiliz muhribinin yanına pervasızca gitti, burnunun dibine demirledi. Türk gambotunun komutanı Binbaşı Şevket sahile bir heyet göndererek tahkikatını yaptı ve o gece muhribin yanında kalarak hareketlerini tarassut etti. Aralarında harp vaziyeti kalmamışsa da henüz sulh de akdetmemiş olan iki milletin biri modern silahlarla donanmış, diğeri silahsız bir gambot olan gemilerinin birbirine rakip olarak yan yana duruşları çok heyecanlı bir manzara arz ediyordu. Mağlup bir devletin bu küçük ve eski gambotu kontrol ettiği İngiliz muhribinin yanında filin sırtını gıdıklayan tavşanı andırıyordu. Silah bakımından denk değildiler ama cesaret ve manevi vasıflarda birbirinden üstünlük yarışına çıkabilirlerdi.
1920 yılı Nisan ayının 5. günü ansızın Trabzon'a gelen bir İngiliz muhribi Aydın Reis komutanına İstanbul'dan bir mektup getirdi. 2 gün sonra bu mektubun cevabını almak üzere geleceğini bildirerek Batum istikametine hareket etti. Bu mektup maddeten ve manen işgal kuvvetlerine teslim olmuş aciz İstanbul hükümetinin Bahriye Nezaretinin bir emriydi. Gambot'un hemen İstanbul hareketini bildiriyordu. Aydın Reis, subay ve mürettebatı İstanbul'a gitmemek ve Anadolu'daki Kurtuluş Savaşı'na katılmak hususunda aralarında yemin etmişlerdi. Hepsinin içinde Kurtuluş Zaferi'nin ateşi yanıyordu. Hiçbir telkin, hatta tazyik bile onları bu kararlarından döndüremezdi. Gambot komutanı icap eden yerlere danışarak ve Ankara ile muhabere ederek İngiliz muhribine vereceği cevabı kararlaştırmıştı. Gerçekten İngiliz muhribi dediği zamanda Trabzon'a geldi, Gambot'un yanına demirledi. Muhrip komutanı Kaptan Köprüsü'nden sert emirler veriyor, bu kumandanlar Gambot'tan duyuluyordu. Nihayet Britanya Harp bayrağını taşıyan bir kik ile bir İngiliz subayı Gambot'a gelirken Aydın Reis komutanı da Kaptan Köşkü'ne çıktı, aynı tarzda sert emirler vermeye başladı. İskeleler Hisa, Gambot'un iskeleleri yukarı alındı ve kik yanaştırılamadı. Bu bir muhasama alameti. İngiliz subayı getirdiği mektupta şu cevabı aldı: Türk Gambot'u bir İngilizle görüşmeyecek. Böyle bir emir aldık. İngiliz subayı da bu emrin nereden geldiğini anlamıştı. Mahcubiyetini belli etmemek için elini havaya kaldırıp "Alright" diyerek Gambot'tan ayrıldı ve gönderine dolanan Britanya bandırasını eliyle düzelterek gemisine döndü. Muhrip hemen demir alarak İstanbul istikametine hareket etti. Bu olaydan sonra İstanbul hükümeti her iki gambotu cebren ve yedeğe bağlatarak getirtmek için hazırlıklara başlamıştı. Bunun için Alemdar Tahlisiye Romörkü'ne hareket hazırlığı yapması için emir verilmişti. Gizli teşkilat kanalıyla bu haber Ankara'ya ulaşınca Büyük Millet Meclisi hükümeti gambotlara resmen el konmasına karar verdi. İlk tedbir olarak gambotların silah ve cephanelerinin karaya çıkarılması ve teknenin sığ suda oturtulması ve icabında batırılması için tertibat alınması emredildi. Bu emir harfiyen tatbik olundu. Sonra Sovyet Rusya ile yapılan 20 Ağustos 1920 tarihli anlaşma gereğince her iki geminin Rusya'ya gönderilerek orada emniyet altına alınmaları emri verildi. 2 Eylül 1920 tarihli bu emir gereğince karaya çıkarılan silah ve teçhizatı yeniden monte edilerek geminin hareket hazırlığı ikmal edildi. Aydın Reis Gambotu 15 Eylül akşamı hava karardıktan sonra seyir subayı Üsteğmen Mithat'ın kumandasında Trabzon'dan hareket etti. Ankara'dan gelen emirde gambotların Rusya'da enterne edileceği cihetle en askeri mürettebatla gönderilmesi ve seyir subayının gemiyi götürmesi isteniyordu. Aydın Reis'in Anadolu hükümeti emrine geçtikten sonra yaptığı bu ilk sefer hadisesiz geçmedi. Bu bir maceraydı ki diğer bir yazıda anlatılacaktır. Bu yolculuk sırasında Aydın Reis Gambotu Anadolu donanmasına Ay Yıldız motorunu kazandırdı. Gambot Novorossiysk'e vardı, emniyet altına alındıktan birkaç ay sonra da nakliyat hizmetine başladı. Bu gemide Anadolu Nakliyat Filosu'nun diğer gemileri gibi mukaddes vazifesini hakkıyla ve sonuna kadar yaptı. İlerideki yazılarda anlaşılacağı gibi bu cesaret ve şecaat dolu maceralar bütün dünyanın hayret ve takdir dolu nazarları önünde cereyan etmişti. Teknelerinin her tarafı zangır zangır titreyen, batmak tehlikesi karşısındayken bile tabiattan ve ondan 100 defa daha korkunç olan kudretli düşman donanmasından korkmadan, yılmadan ve yüklerinin bir dirhemini bile zayi etmeden kıymetli mallarını cephelere taşıyıp durdular. Silahları elinden alınarak, orduları terhis edilmiş toplarının kamaları sökülerek donanması Haliç'in efsaneleşmiş durgun sularında zincire vurulmuş Türk milletinin İstiklal Savaşı'nın zaferle sonuçlanmasının sebep ve manası büyüktür. Kurtuluş mücadelemizi bir harika, bir mucize diye vasıflandıranlar elbette haklıdırlar. Muhteşem bir imparatorluğun yıkılışıyla bütün maddi kuvvetler, ordu ve donanma can çekişirken ayakta kalan bir tek şey vardı: İstiklal aşkı. Türk milletinin istiklale ve hürriyete karşı sonsuz sevgisi ve onu daima koruyacağına sarsılmaz inancı vardı. Milli ordumuz gibi milli donanmamız da işte bu ruhtan doğmuştur.